Nasıl mesela? Deve sidiği iç, unutulmuş bir sünnet. Cariye edin, kocanı razı et, gir cennete. Kara köpek öldür, 99 kelimeyi ezberle gir cennete. 40 hadis ezberle gir cennete. 3 kez tevbe edenin her günahı affedilir. Bir köre 40 adım yardım edenin her günahı affedilir. Kişi ana babasının kabrinde Yasin okursa tüm günahları sıfırlanır. Nebinin kanından içine cehenneme girmez. Çocuğuna Muhammed ismini koyan cennetliktir. Kur'an'ı ezberle gir cennete. 70 akrabanı da bonus olarak götür. Kertenkele öptü kap yüz sevabı. Resulü rüyada gören cehenneme girmez. Kıl namazı o günün her haltını sıfırla. Git cumaya o haftanın her haltını sıfırla. Tut Ramazan'ı o yıl yediğin her haltı sıfırla. Çık Arafat'a bir ömür yediğin haltları sıfırla. Onu beceremezsen kabirle şefaat edebilir. Böyle bir dinde ahlaklı olmak mümkün mü? Niye ahlaklı olsun ki? Niye olsun ki? Demek ki Kur'an ahlakına karşı bir devrim.